Etkinliğe buraya atladığımızda Allah'tan silahı hemen almıştım. Bu garibim de silahın mermilerini yumrukla püskürtmeye çalışıyor. Bunu baydıktan sonra sağdan da ses duydum. Baktığımda toprak kardeşim bayılmış. Adam da önümdeydi. 4 numara battal gazı gibi dalsa da zorladı. 4 numarayı bayanı baydım ama bir kişi daha vardı, mermi de yetersizdi. Bu silaha güvendim ellağım ama ben de dalınca zorlamıştım. Aslında benim buradaki hatam adamın benim üzerime gelmesini beklememekti. Ne bokuma direkt dalıyorsam. Neyse, seni hafızaya attım koçum. Daha sonra Midstein'e bu çatıya indik. Buradan bir tane bot avladıktan sonra önüme paraşüte gelen olunca peşinden gittim. O zaman başlayalım. Tatak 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 tatak. Aha şimdi tüpü tuttun.
Aa, yukarıdaki adam.
Abi, aynen.
<laughs>
İntikam alındı.
Awesome.
Ey Allah ya.
Beklemediğimiz bir anda oldu bu.
Aynen.
Çağrı kardeşimin dediği gibi beklenmedik anda kendisi intikam için ayağımıza geldi. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.